Dağdan inerken durdu, ellerini açtı semaya doğru. Yanaklarından aşağıya doğru damlalar akıyordu koca Ömer'in. Özlem artık dayanılmaz hale gelmişti. Özlem artık yıkıyordu sanki ortalığı. Ellerini açtı, dua ediyordu koca Ömer. Dedi ki, Allah'ım yaşım ilerledi, kuvvetim azaldı, halkım çoğaldı. Beni artık diğer iki dostumun yanına al, yeter artık. Yaşı 63'tü. Eslem itiraz edecek gibi oldu. Döndü Eslem'e. Eslem dedi, içim yanıyor biliyor musun dedi, çok özledim. Zaten son birkaç gündür mescitte hep namaz kıldığında, namazın sonrasında gözleriyle Resulullah'ın kabrine bakıp duruyordu. Melul bir şekilde gözü hep orada, hep orada. Gözü hep orada, hep orada. Oradan hiç ayrılmıyor. Gözü hep orada. İndi aşağı ve dedi ki, dün gece bir rüya gördüm. Hayırdır ne gördünüz dediği zaman diyordu ki, bir horoz gördüm. Arkamdan beni gagalıyordu. Nedir diye sordular. Ölümüme işarettir. Sonra durdu, belki şehadetime işarettir. Sonra kendine kızar gibi oldu. Sen harpte değilsin ki, Medine'de nerede şehadet bulacak seni? Nerede şehadet gelecek? Sabah namazı vaktiydi. Cemaati saf saf ediyordu. Bir gün öncesinde hutbe okumuştu da, orada mahşeri anlatmıştı da, mahşer alemindeki insanların halini anlatmıştı da, eliyle Resulullah'ın kabri şerifini göstermişti de, sen demişti, bütün peygamberlerin başında sen cennete gireceksin. Öylesine ağlamıştı ki Medine ağlamıştı. Sonra Resulullah'ın yanı başındaki ikinci dosta bakacaktı, Sıddık'a sen diyecekti.
Sen diyecekti, sıddıkların başındasın. Bir adım aşağı inecekti, aklına Hamza gelecekti, Uhud'un şehidi. Şehitlerin başında da Hamza olacak. Bir adım daha indi, keşke ben de arkasında olsam dedi. Sonra dedi ki, Peygamber amcasının gideceği yere mi talipsin sen? Ennâleke ya Ömer, sen nerede, şehadet nerede? Sonra namaza doğru yürürken fısıltı halinde duyuluyordu. Seni müşrikken mümin eden, seni Ukaz panayırındaki bir delikanlıyken halife eden sana şehadet de verir dilerse. Arzu ediyordu, bir gelse, bir ulaşabilsem, bir kavrayabilsem. Sabah namazı vaktiydi. Cemaati saf saf etti. Tekbir getirdi. O billur sesiyle, billur sesiyle okuyordu. Ruku ve secdesinden sonra secdedeyken sırtında bir yangın hissetti. Namazı kesmedi, tesbihatı kesmedi. Arkasındaki Zerdüşt, ateşe tapan Ebu Lü'lü, ucu sivri ve zehirli hançeri koca halifenin, şarkın ve garbın yok etmeye çalıştığı halifenin sırtına peş peşe indiriyordu. Sırtı yanıyordu ta ciğerine kadar. Kalkmak istedi, dizinin dermanı koptu. Allahu Ekber dedi, lakin sağa devrildi. Bütün mihrap kan dolmuştu. Eliyle baktı, Abdurrahman bin Avf öne geç, namazı bitir dedi. Bütün vücudundan kan damlıyordu koca halifenin. Kendini kaybeder gibi oldu, sonra kendine geldi. Sordu, ilk soru şuydu: kim beni vurdu? Dediler ki Ebu Lü'lü, meşhur Zerdüşt Ebu Lü'lü.
Sonra o meşhur cümle yeniden tekrar etti. Keşke annen seni hiç doğurmasaydı Ömer. Sonra bir cümle daha. Allah seni affetmese vay haline, yandın Ömer. Kendi kendine konuşuyordu. Dedi ki, anam Hazreti Ayşe'ye haber verin. Eğer müsaadesi varsa, müsaade ediyorsa iki dostumun yanına Mescid-i Saadet'e beni gömsünler. Haberci hemen ayağa kalktı. Peki ya Emir el Müminin, hemen haber vereyim deyince dur biraz dedi. Birden bekle beni hele. Bir bekle beni. Ne diyeceksin? Diyeceğim ki müminlerin emiri Medine'ye Resulullah'la Sıddık'ın yanına gömülmeye müsaade ediyor, müsaade istiyor. Sakın ha dedi. Ben artık müminlerin emiri değilim. Biraz sonra öleceğim ben. Anamı baskı altında tutma. De ki Hattab'ın oğlu Ömer istiyor. Belki gönlü olmaz da müsaade etmez belki. Zorlanmasın anama, öyle söyleyin. Ben müminlerin emiri değilim artık. Gelip anlattılar. Yüzü açıldı. Sevindi. Zehirin ve kılıcın ve hançerin tesiri yok oldu sanki bir an. Elhamdülillah. Hayattaki en büyük arzum oydu. Bugün oradasın. Bugün oradasın. Senin yanına gelen herkes edeple girer oraya. Senin Resulünün ve Sıddık'ın yanından geçen herkes senin yanındayken Medine'de bir heybet duyar. Ne söylesem cılız kalacak. Gelin Mevlana Cami'nin sözüyle bitirelim. Asırlar sonrasında Allah Resulü'nün ve sahabesinin aşıkı Mevlana Cami diyordu ki, Ya Resulallah, Ashab-ı Kehf'in köpeği onlarla beraber cennete gitsin de ben cehenneme gideyim. Bu reva mıdır? O Ashab-ı Kehf'in köpeği ise ben de senin eshabının köpeğiyim. Ben de kendi namıma öyle diyorum. Ben de Hazreti Ömer'in kapısının önündeki bir kelb olmaya bin kere razıyım.